Fenerbahçe'de Başkan Saadettin Saran'la sık sık görüşmeler yapan Domenico Tedesco, sekiz numara için Leon Goretzka adını gündeme getirdi. Fotospor'un daha Ekim ortasında gündeme getirdiği haberde Bayern'de yedek kalmaya başlayan Alman yıldız için Fenerbahçe'nin hocası zamanında, zeki, son derece profesyonel, kalıpların dışında düşünüyor ve sosyal açıdan son derece duyarlı demişti sözlerini hatırlattı. Saran Ö Z E K E talimat verdi, Saran'ın ikna edersen olur diyerek onayladığı Goretzka için bir de görüşme yapıldı. Fotospor o haberi de şu şekilde verdi, Bayern Münih'in dünyaca ünlü yıldızı Goretzka ile Tedesco bir görüşme yaptı. Alman yıldız kendisini keşfeden Sarı Lacivertlilerin hocasına şimdi olmaz dedi. Buna rağmen Saran, Devin Özek'ten Alman yıldızın peşini bırakmamasını istedi. Ocak ayında işin bitirilmesi için menajeri ile bir görüşme yapması talimatı verdi. T M W üç takımı ön plana çıkardı. T V'ye göre Fenerbahçe gibi kulüpler şimdiden kış transferi için Goretzka ile görüşmelerde bulunuyor. Napoli ile Juventus'un da ilgilendiği bildiriliyor. Ancak Bayern Münih şu anda erken ayrılma ihtimalini göz ardı ediyor. Alman yıldız, Aleksandar Pavlovic'in sakatlığı nedeniyle bu hafta sonu on birde başlayacak. Sezon sonunda ne olacağı ise kritik soru. Goretzka en çok kazanan oyunculardan biri ve bu sezon gereken performansı gösteremedi. F R E U N D U N büyük Ö V G Ü S Ü var. Bild Podcast'i Bayern Insider Ocak ayında görüşmeler devam etse de gelecek yaz sona erecek olan sözleşmesinin uzatılmaması yönündeki genel kanaatin negatif olduğunu yazdı. Sportif direktör Christoph Freund son basın toplantısında Goretzka'nın önemini bir kez daha vurguladı. Leon'un bu sezon çok sayıda maç oynadığını düşünüyorum. Onun ne kadar yetenekli olduğunu biliyoruz. Son bir iki yıldır Leon hakkında çok fazla tartışma yaşandı. Sahada olduğu her an, takımımızın çok önemli bir parçası. B A Y E R N İ N son şansı bu kış. Gerçek şu ki, Bayern Münih oyuncu maaş bütçesini daha da kısmak istiyor, bu da Goretzka'nın sözleşmesini uzatması durumunda maaşında kesinlikle bir kesintiye gitmesi gerekeceği anlamına geliyor. altmış yedi kez Alman milli takım forması giyen, Tedesco'nun Schalke'den eski öğrencisi için Ocak ayında yapılacak bir transfer Bayern için belki de son bonservis elde etme şansı. Goretzka daha önce Bayern iki bin on sekiz yılında bonservis bedeli olmadan transfer olmuştu.